Arpaçay'a gidiyoruz. Serbest. Ha, buradan gidiyorsun. Bu yoldan.
Bu yol yeni yapıldı ya.
Ha, şey küçük çatma yolu.
Evet, sağ olsun Ahmet Aslan
O zaman yaptırdı değil mi?
e, o zaman bakandı. Allah razı olsun.
Amin. Evet.
Sıcak asfalt sıfır.
Sıfır. Bizim köy yolu öyle mi kalacak? Daha gidecek mi?
Vallahi bakalım bir okula kadar parke herhalde yapılacak. Ondan sonra asfalt.
Aşağıdaki okula kadar.
Yani normali öyledir. Okullar, okulların önü parke olması lazım.
Hmm. Evet, burası şimdi birazdan Küçük Çatma, Büyük Çatma köyü burası.
Bura büyük çat.
Şimdi birazdan Küçük Çatma köyünün içinden geçeceğiz.
Burası Küçük Çatma Köyü.
Karşı.
Kars çayı burası. Neydi bu? Ha, tüp.
Tüp mü? Tüpü aşağı koltuğun araya koymuyor.
Hmm.
Sağ olmuş.
Koyalım mı şimdi? Gerek yok, neyse. Çok bir şey kalmadı zaten.
Asfaltı görüyor musun?
Evet. Yağ gibi gidiyor vallahi.
Cillop gibi.
İşte şeyden, köyden çıktıktan sonra açtım e, kamerayı. Bak şu ana kadar altı dakika geçti. Arpaçay ile Kars ara, şey, köy arası bakalım kaç dakika sürecek.
on iki dakika falandır. on on iki dakika.
Hmm.
Bu şoförden şoföre değişir.
Değişir tabii. Aa. Yağmur geliyor, şuraya bak. Saçak saçak olmuş. Evet.
Bu sene yaylaya çıkmadınız değil mi aile?
<coughs> Yok ya. Ben inek az bu sene.
Hmm. Düzelir mi sence bu kuraklık? Enişte öyle demiyor ama.
Enişten bilmez. Nereye düzelecek?
Diyor ki toparladı biraz diyor.
Hayır. Ekin yerlerini, yulafları falan yani bir yüzde otuz
Hmm. Evet.
topladı ama ot gitti.
Hı hı.
Mera gitti. Artık e, sekizinci ayda hayvan bağlanır, bağlanır.
Evet. Ve yem fiyatları yükselecek değil mi?
Şu an şu an yem fiyatı bugün üç bin liraya. Tonu üç bin lira.
Üç, tonu üç bin.
Evet. Geçen gün ben danalar aldım. bin beş yüz aldım.
Hı hı.
Yani beş yüz kilosu bin beş yüz T L.
Ama bugün evet.
Çünkü ot yok, ot. Şimdi eskiden bu aylarda yaylada diz boyu ot vardı, diz boyu.
Diz boyu var.
Şu an yaylada ot yok. Diz boyu ot.
Bu bu senelik mi? Bu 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 senelik bir hadise mi?
Hayır, artık gitti. yedi yıl böyle gider. İklim değişikliği. Küresel ısınma.
Küresel ısınma.
İklim değişikliği. Hava soğuk. Haziran'ın onunda kar yağdı, kar. Şu karşı Yeniköye.
Evet. Geçen yıl nasıldı?
Geçen yıl bundan iyiydi.
Ama en iyisi değildi değil mi?
Yani bundan iyiydi.
Bundan iyiydi. Yani normali değildi ama yine. Geçen yıl.
Yani geçen yıl da normal değil.
Hmm.
Bitti, bitti artık burada.
Daha kötüye gidiyor o zaman.
Daha kötüye gidiyor. Artık iklime göre ekeceğiz.
Hmm. Mesela nasıl?
Ne ekeceğiz? Rus buğdayı ekeceğiz.
Rus buğdayı soğuğa daha dayanıklı.
Soğuk, soğuğa dayanıklı.
Ha.
Trikale.
Ya o zaman şöyle bir şey mi var Hayri?
Kavun.
Daha da soğuyor mu? Deme, onu mu demek istiyorsun?
Aynı. Artık kutup, yani uzmanların dediğini diyorum ve mantıken de aklıma yatıyor.
Hı. Hı hı.
Kutuplar artık dört yüz kilometre, yani dünya kendi ekseninde dört yüz kilometre bu tarafa dönmüş. Ne oluyor?
Hmm.
Kutuplar bize daha çok yaklaşıyor.
Yakın olma. Evet. Yani küresel ısınma bizde ters tepecek yani.
Öyle. Gündüz gün batımına kadar normal sıcaklık yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi derece.
Hı hı. Evet.
Gece aniden bu düşüş beş derece, iki derece. Yani
Bu kadar sıcaklık farkı var.
tabii mantık mı?
Mantıklı değil.
Ha.
Ot, yeşil, ektiğin herhangi bir ürün.
Evet.
Suyu verirsin, toprak ısınır ve boy atar.
Evet.
Yetişir, kökleşir, kardeşleme yapar.
Evet.
Ama
Kardeşlemeden kastın ne?
ot e, nasıl söyleyeyim ki? Tabanda bir tane arpa ekiyorsun ya.
Evet.
Bir tane çıkmıyor. Beş tane, dört tane, üç tane çıkıyor. O kardeş kardeşleme oluyor.
Ha, ona kardeşleme deniliyor. Yani kardeşleri oluyor bir nevi.
Evet.
Hmm.
Ot da aynı.
Hmm. O yani kökünden başka dallar da çıkması onun kardeşlemesi oluyor yani.
Tabii yoksa bir tane arpa ekiyorsun, bir tane bittiği zaman sen...
Arpaçay'dan çıktık. Şimdi köye dönüyoruz.
Ama sorunu güzel yapmışlar.
Hmm.
Şimdiki öncekiler çok kazık gibiydi.
Evet, şimdi öyle değil. Çok hafif.
Çok hafif, lastikler çok havalı ama.
Hmm.
Biraz inmesi lazım.
Evet, burası Arpaçay'ın girişi. Bak, çok şık evler var. Orası sadece e, tuvalet banyo için mi?
Tuvalet, banyo, bir de mutfak.
Ha, mutfağa doğru ya aktaracaksınız.
Tabii. Böyle bir de arada kocaman koridor kalıyor.
Hmm. Bu yeşil bina ne Hayri?
Pancar İdaresi'nin
Nesi?
kantar, pancarın kantarı.
Hmm. Önümüzdeki köy Okçuoğlu değil mi?
Hı hı.
Tamam Ahmet. Meydan suyun oraya gel. Ne? E, kırmızı leğen var ya bizde. Aldım ya. Ya. E, be, beyaz leğen orada var. Ee, şey biz burada vardı, sana gönderdim. Göttün koyuna vurdun ya. E, antibiyotiği de beyaz antibiyotik. O yoktu. O buradadı. Sana verdim gö göttün enjektör. Ha, onu sana verdim ya. Göttün ya oradadır. Ondan vursun. Tamam ondan vursun de. De ki üstüne ee, ya beyaz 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 ondan vursun. Bir, bir buçuk.
Kuzu mu rahatsızlanmış?
Hmm. Bu sene çok acayip sene ya.
Evet. Sadece bu sene mi? iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir ikisi. Vay.
Bunların sıfır fiyatlar ne kadar?
Müthiş manzara. iki yüz küsürmüş sorduk.
İnsan kaşkay.
Hmm.
Ha iyi tamam. Ha.
Meydancık burası değil mi?
Bak poşetin içine bak. E, ilaçları çıkart. Beyaz içi beyaz leğa da var. Beyaz leğa değil de beyaz e, içi beyaz olan süt gibi olan var. Ondan vurun. Beyaz e, antibiyotik var.
Hı, böyle daha iyi.
Beyaz antibiyotik. Şişelere bak. İçi beyazdır zaten. Kutusunun üzerine yazıyor ki koyunlara beş. Kapağını aç kutusunu. Abine sor. Abin götürmüştü. Üst, kapağın üstüne ne yazır?
Ha, o kuzuya da bir buçuk C C yap. İyice çalkalayın öyle.
Bu vesileyle öğreniyorlar işte da senden.
Tabii canım.
Hayır, buraya ayı falan geldiği söyleniyor, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ama bizim zamanımızda yoktu. Bak hele. Ama senin telefonun benimkinden daha çok çalıyor ya.
Hayır. Ona da ondan vur beş C C. Ya da yok. E, yeltif var orada, yeltif vur. İki e, dere altı koltuğunun altından üç C C yeltifi dere altı vursun. Yeltifi üç C C dere altı. Tamam. Şimdi biz o olaya gittik.
Nereye?
Ay olayına müdür bey beni aradı. Bu bölgeyi ben iyi bildiğim için gittik Halefoğlu'nda.
Ha. Halefoğlu köy. Bizim yaylanın olduğu yerde.
Ha, bizim yaylanın olduğu yerde gölün, Mişko Gölü'nün içinde.
Ha. Ha. Evet.
Aniden rast gelmiş iki tane.
Hmm.
O sırada çobana saldırmışlar. Fotoğrafları bende mevcut.
Hmm. E, ha.
Çobanı, çoban da bizim kirvanın çobanı.
Yüzünü parçalamış öyle mi?
Aynen. Biz bizzat ben oradaydım. Kendim gittik, geçmiş olsun dedik.
Hmm.
Ziyaret ettik. Olayı öğrendik. Olayı bir üstü merciye doğa koruma ekipleri bildirdi.
Hmm. Evet. Ama bizim zamanımızda yoktu.
Ya şimdi onlar benim tahminim.
Ha.
Göle bölgesinden Sarıkamış bölgesine geçme.
Hmm. Evet.
Geçiş olarak orayı kullandılar.
Geçiş yolu olarak kullandılar.
Ben hayır. Şimdi tabii oradan geçiş yolu kullandılar. Daha önce yoktu değil.
Hmm.
iki bin altıda, iki bin yedide babam muhtarlık döneminde böyle bir hadise yine yaşandı.
Hmm.
Bu sefer dört tane boyunlarında G P S
G P S, e, G P R S e, cihazı olduğu halde.
e, cihazında onu da gördük biz.
Hmm.
<clears throat> Onlar da aynı bizim köyün üst, üst tarafından Haraba KUYUCUK kısmından geçtiler.
Hmm. Yani ben e, bizim çocukluğumuz döneminde diyorum böyle şeyler rastlamadık.
Evet, olmadı. Görmedik.
Vaşak gelmiş söyleniyor.
Vaşak vardı.
Peki şey e, domuz sürüsü gelmiş.
Çok.
O var mıydı bizim zamanımızda da?
Tabii canım, yani bizim hayır bizim zamanımızda Hoca şimdi geçmiyordular suyu bu tarafa.
Biz niye görmedik yani ben çocukluğumda?
O zaman bu su Kars çayı çok yüksekti.
He. Hmm. Hmm.
Baraj yapılmamıştı. Baraj yapıldıktan sonra su seviyesi düştü.
Su seviyesi düştü.
Şimdi yalın ayak karşıya geç.
Hmm. Ya o hayvanlar da artık bunu tecrübe etti tabii.
Tabii canım, yani artık demin de dediğim gibi iklim değişiyor.
Küresel ısınma hayvan davranışlarını da etkiliyor tabii.
İklim değişiyor. İklim artık aynen her şey, her şey abi, her şey.
Burası büyük çatma.
Artık ben anlayamıyorum. Çoğu şeyleri çözemiyorum. Ya bizim çoban köpeğimiz vardı, Kafkas.
Hmm.
İki aydır koyunların yanında, içeride koyunların yanında.
Evet.
Affedersin, yalını köpek yalını içerken kuzu da gidip onunla beraber o yala şey yapıyordu.
Hı hı.
Dokunuyordu.
Hı hı.
Yani yalıyordu, yiyordu.
Evet.
Köpek harf etmiyordu, harf.
Yani şey eee,
Bak harf etmiyordu. Köpeği açtık, koyunun peşince araziye giderken koştu, kuzuyu tuttu, boğdu. Akşama kadar yanında olan kuzu dokunmuyor.
hmm. Evet.
Köpeği boğazından tasmayı çıkarıyorsun. Araziye çıkınca kuzuyu boğuyor.
Neden? O davranışı neden?
Ya bilmiyorum işte, bir acayip bir bir durum var.
Bir durum var yani.
Yani doğanın bir yanlış durumu mu diyeyim, değişiklik durumu mu diyeyim, bir durum var yani.
Yani dengenin alt üst olduğu bir durum.
Aynen.
Sadece e, şeyde mi, hayvanlardan mı bu değişim var? Hava hava hı?
Var. Havada da var, tarlada da var, yörede de var. İnek yani oluyor. Yani ben inekler dokuz ayda doğurdu.
Hı hı.
dokuz ay yirmi gün olan inekler oldu.
Hamileliği o kadar zor.
Aynen. dokuz ay on günü, beş günü gördük de yirmi günü görmedik. Çamçavuş köyünde iki başlı buzağı oldu. Televizyona çıktı.
Hmm. Evet.
Gördü. Yani kıyametin alametleri gösteriyor.
Evet.
Ama biz görmeyiz. Bunu sana söyleyeyim. Yine bir yüzyıl çeker.
Evet. Geride kalanların vay haline diyorsun.